Osmanlı hükümdarları, Osmanlı Devleti'ni 1299'dan 1922'ye kadar yöneten padişahlardır. Osmanlı Devleti'nin kurucusu ve ilk padişahıdır. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Haim Hatun'dur. 1299 yılında Osmanlı Beyliği'ni bağımsız bir devlet haline getirerek Osmanlı İmparatorluğu'nun temelini atmıştır. Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı ve kurucusu Osman Gazi'nin oğludur. Babasının ölümünden sonra tahta geçerek Osmanlı Devleti'ni bir beylikten güçlü bir devlet haline getirmiştir. Osmanlı Devleti'nin üçüncü padişahı olan 1. Murat, babası Orhan Gazi'den devraldığı Osmanlı topraklarını büyük ölçüde genişletmiş ve Osmanlı'yı güçlü bir imparatorluk haline getiren önemli fetihler gerçekleştirmiştir. Hüdavendigar unvanı, büyük hükümdar anlamına gelir. Osmanlı Devleti'nin dördüncü padişahı olan 1. Bayezid, cesareti ve hızı nedeniyle Yıldırım unvanıyla anılmıştır. Anadolu'da ve Balkanlarda büyük fetihler yaparak Osmanlı topraklarını genişletmiş, ancak 1402'de Timur'a karşı Ankara Savaşı'nda mağlup olmuştur. Osmanlı Devleti'nin 5. padişahı olan 1. Mehmet, Timur'un 1402'deki Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'ni Fetret devrinden çıkararak yeniden birleştirdiği için devleti ikinci kez kuran padişah olarak kabul edilir. Bu yüzden ona Osmanlı'nın ikinci kurucusu denir. Osmanlı Devleti'nin 6. padişahı olan 2. Murat, hem Anadolu'da hem de Balkanlarda Osmanlı'yı güçlendiren önemli fetihler yapmıştır. Oğlu 2. Mehmet'i, Fatih Sultan Mehmet, yetiştiren padişah olarak da bilinir. Saltanatı sırasında iki kez tahta çıkmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahıdır. 1451 ila 1481 yılları arasında tahtta bulunmuş ve özellikle 1453 yılında İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı kapatıp Yeni Çağ'ı başlatan hükümdar olarak tarihe geçmiştir. 2. Bayezid, Osmanlı İmparatorluğu'nun 8. padişahıdır. 1481 ila 1512 yılları arasında tahtta kalmış ve adaletli, dindar ve barış yanlısı yönetimi ile tanınmıştır. Babası Fatih Sultan Mehmet, annesi ise Gülbahar Hatun'dur. Osmanlı İmparatorluğu'nun 9. padişahıdır ve Yavuz Sultan Selim olarak da bilinir. Yavuz, güçlü bir askeri lider, sert yönetim tarzı ve büyük fetihleriyle tanınır. Ayrıca, Osmanlı İmparatorluğu'nu çok daha büyük bir hale getiren hükümdar olarak da tarih sahnesinde yerini almıştır.
Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre tahtta kalan padişahıdır. 1520-1566. Osmanlı'nın altın çağı olarak kabul edilen dönemde imparatorluğu yönetmiş ve hem doğuda hem batıda büyük fetihler gerçekleştirmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun 11. padişahı ve 90.
İslam halifesidir. 1566 yılında babası Kanuni Sultan Süleyman'ın vefatından sonra tahta çıkmış ve 1574 yılına kadar Osmanlı tahtında kalmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun 12. padişahı ve 91. İslam halifesidir. 1574-1595 yılları arasında tahtta kalmıştır. Osmanlı Padişahı 2. Selim'in oğlu ve Nurbanu Sultan'ın oğludur. Osmanlı padişahıdır. 1595 yılında babası 3. Murad'ın ölümü üzerine tahta çıkmıştır. Osmanlı tarihinde şehzadelerin katledilmesi geleneğini uygulayan ilk padişah olarak bilinir. Tahta geçtiğinde 19 erkek kardeşini boğdurtmuştur. I. Ahmet, 18 Nisan 1590'da Manisa'da doğmuş ve 22 Kasım 1617'de İstanbul'da vefat etmiştir. Babası 3. Mehmet, annesi Handan Sultan'dır. 14 yaşında tahta çıkarak Osmanlı İmparatorluğu'nun 14. padişahı ve 93. İslam halifesi olmuştur. Sancağa çıkmadan tahta geçen ilk Osmanlı padişahıdır. Osmanlı Devleti'nin 15. padişahı olan I. Mustafa, akli dengesi bozuk olduğu için Osmanlı tahtında iki kez kısa süreliğine bulunmuştur. 1617, 1618 ve 1622-1623. Osmanlı tarihinin en ilginç ve en zayıf padişahlarından biri olarak kabul edilir. Osmanlı Devleti'nin 16. padişahı olan 2. Osman, Genç Osman, Osmanlı tarihinde reform yapmaya çalışan ilk padişah olarak bilinir. Ancak Yeniçerileri kaldırma planı yüzünden 1622'de isyan sonucunda tahttan indirilerek öldürülmüştür. Bu, Osmanlı tarihinde bir padişahın öldürüldüğü ilk olaydır. Osmanlı Devleti'nin 17. padişahı olan 4. Murat, sert yönetimi, içki ve tütün yasağı ile tanınan bir padişahtır. Osmanlı Devleti'ni disipline eden ve en güçlü dönemlerinden birine ulaştıran liderlerden biridir. Bağdat Seferi ve Revan Seferi gibi önemli askeri zaferler kazanmıştır. Osmanlı Devleti'nin 18. padişahı olan I. İbrahim, Osmanlı tarihinde en tartışmalı padişahlardan biri olarak kabul edilir. Deli İbrahim olarak bilinen padişah, yönetimi sırasında birçok çılgınlıkla ve anormal davranışlarıyla tanınmıştır. Ancak bu durumun arkasında psikolojik bir rahatsızlık olduğu düşünülmektedir. Osmanlı Devleti'nin 19. padişahı olan 4. Mehmet, Osmanlı tahtına çıkan en genç padişahlardan biri olup, Avcı lakabıyla tanınır. Tahta çıktığında sadece 6 yaşındaydı.
Bu nedenle ilk yıllarda annesi Kösem Sultan ve vezirler yönetimde etkili oldular. 4 Mehmet, genç yaşta padişah olmasına rağmen ilerleyen yıllarda cesur ve disiplinli bir yönetici olarak kendini gösterdi. En bilinen özelliği avcılıkla olan ilgisi ve savaşçı kimliğiyle Osmanlı Devleti'nin genişlemesine katkı sağlamasıdır. 2 Süleyman, Osmanlı tahtına çok kısa bir süre için çıkan ve saltanatı yalnızca 3 yıl süren bir padişahtır. Süleyman, 4. Murad'ın oğlu olup, çok genç yaşta tahta çıkmıştır. Ancak kısa saltanatı boyunca çok büyük değişiklikler yaşanmadığı için tarihsel anlamda sınırlı bir etki bırakmıştır. Dönemi daha çok Osmanlı'daki siyasi karışıklıklar ve yönetim zorluklarıyla hatırlanır. 2 Ahmet, Osmanlı Devleti'nin 22. padişahıdır ve 1643-1695 yılları arasında saltanat sürmüştür. Sarı Ahmet olarak da bilinen 2. Ahmet, Osmanlı Devleti'nin tarihinde önemli bir padişah olarak kabul edilir. Saltanatı, Osmanlı'nın içsel ve dışsal birçok zorlukla mücadele ettiği bir döneme denk gelir. Ayrıca 2. Ahmet'in farklı yönetim tarzı ve özellikle mimarideki katkıları ile tanınır. 2 Mustafa, Osmanlı Devleti'nin 23. padişahıdır ve saltanatı 1695-1703 yılları arasını kapsar. Deli Mustafa olarak bilinir. Bu lakap, onun psikolojik sorunlar yaşaması ve yönetim becerilerindeki zayıflık ile ilişkilendirilir. 2 Mustafa 2. Viyana kuşatmasının 1683 ardından gelen Osmanlı'nın gerileyen gücü ve iç karışıklıklar dönemi olarak nitelendirilen bir dönemde tahta çıkmıştır. Ancak onun saltanatı, şiddetli içki yasağı, zayıf yönetim ve Osmanlı'daki iç isyanlarla hatırlanır. 3 Ahmet, Osmanlı Devleti'nin 24. padişahıdır ve 1703-1730 yılları arasında saltanat sürmüştür. En çok Lale Devri olarak bilinen dönemin padişahıdır. Bu dönem, Osmanlı'nın kültürel ve sanatsal anlamda yükseldiği bir dönem olarak tarihe geçmiştir. 3 Ahmet, yönetimi sırasında barok ve rokoko sanatını Osmanlı'ya getiren ve Batı kültüründen etkilenerek devletin sosyal yapısına yenilikler getiren bir padişahtır. I. Mahmud, Osmanlı Devleti'nin 26. padişahıdır ve 1730-1754 yılları arasında saltanat sürmüştür. Lale Devri'nin sona erdiği dönemde tahta çıkan I. Mahmud, Patrona Halil isyanının ardından gelen karışıklıklar ve iç sorunlar karşısında Osmanlı'yı yeniden toparlamak için önemli adımlar atmıştır. I. Mahmud, devletin yönetimini yeniden sağlamlaştırma ve dış politikada denge sağlama konusunda önemli hamlelerde bulunmuş. Aynı zamanda yenilikçi reformlarla tanınan bir padişahtır.
3. Osman, Osmanlı Devleti'nin 27. padişahıdır ve 1754-1757 yılları arasında saltanat sürmüştür. 3. Osman, Osmanlı tarihinin en kısa süreli saltanatlarından birini yaşayan padişahtır. Tahta çıkışı, Osmanlı'da siyasi ve askeri çalkantıların artmaya başladığı bir dönemi işaret eder. Ancak saltanatı yalnızca 3 yıl sürmüştür. Bu dönemde Osmanlı Devleti, önemli askeri yenilgiler ve iç karışıklıklarla yüzleşmiştir. 3. Mustafa, Osmanlı Devleti'nin 28. padişahıdır ve 1757-1774 yılları arasında saltanat sürmüştür. 3. Mustafa, Osmanlı'nın gerileme döneminde tahta çıkmış. Ancak askeri ve ekonomik reformlarla devletin toparlanması için bazı adımlar atmıştır. 3. Mustafa'nın saltanatı, dışarıdaki tehditler ve iç sorunlarla başa çıkmak için çeşitli girişimlerle geçmiştir. Bununla birlikte, Rusya ve Avusturya ile yapılan savaşlar ve Osmanlı'nın askeri yapısındaki güçlükler, onun dönemini zorlu hale getirmiştir. I. Abdülhamid, Osmanlı Devleti'nin 30. padişahıdır ve 1774-1789 yılları arasında saltanat sürmüştür. 3. Mustafa'nın ölümünden sonra tahta çıkan I. Abdülhamid, Osmanlı'nın zayıflayan askeri gücünü toparlamak ve iç yönetimle ilgili düzenlemeler yapmak için bir dizi reforma imza atmıştır. Tahta çıktığı dönemde, Osmanlı Devleti dışarıdan Rusya ve Avusturya gibi büyük tehditlerle karşı karşıya kalmış. İçeride ise ekonomik ve sosyal sorunlar vardı. Ancak I. Abdülhamid, bu zorluklar karşısında devletin toparlanması için önemli adımlar atmıştır. 3. Selim, Osmanlı Devleti'nin 31. padişahıdır ve 1789-1807 yılları arasında saltanat sürmüştür. 3. Selim, Osmanlı'nın gerileme döneminde önemli bir yenilikçi padişah olarak tanınır. Hem içte hem dışta büyük zorluklarla karşılaşmış, batılılaşma hareketleri ve ordu reformları ile dikkat çekmiştir. Ancak Yeniçeri Ocağı'nın tepkileri ve iç karışıklıklar, onun saltanatının sona ermesine yol açmıştır. 3. Selim, Osmanlı Devleti'ni modernleştirme yolunda önemli adımlar atmış. Ancak bu reformların hayata geçirilmesi konusunda büyük engellerle karşılaşmıştır. 4. Mustafa, Osmanlı Devleti'nin 32. padişahıdır ve 1807-1808 yılları arasında saltanat sürmüştür. Saltanatı oldukça kısa süren 4. Mustafa, batılılaşma hareketlerine ve reformlara karşı olumsuz bir tutum sergileyen bir hükümdar olarak tanınır. Yeniçeri Ocağı'nın isyanları ve iç karışıklıklar, onun saltanatının sona ermesine yol açmıştır. 4. Mustafa'nın yönetimi, Osmanlı'da geleneksel yapıları koruma çabalarına rağmen toplumsal huzursuzluklar ve siyasi krizlerle dolu bir dönemdir. 2. Mahmud, Osmanlı Devleti'nin 30.
Padişahıdır ve 1808-1839 yılları arasında saltanat sürmüştür. 2. Mahmud, Osmanlı Devleti'nde önemli reformlar yaparak, özellikle askeri ve idari alanda köklü değişiklikler gerçekleştiren bir padişahtır. Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırması, devlet yapısını modernize etme çabaları ve batılılaşma hareketlerine verdiği destek ile Osmanlı'nın modernleşme sürecinde büyük bir rol oynamıştır. Ancak, reformları ve değişimleri büyük bir karşıtlık ve dirençle karşılaşmış. Bu durum onu hem reformist hem de otoriter bir lider olarak tarihe geçirmiştir. I. Abdülmecid, Osmanlı Devleti'nin 31. padişahıdır ve 1839-1861 yılları arasında saltanat sürmüştür. Tanzimat dönemi olarak bilinen modernleşme ve reform hareketlerinin öncüsü olan I. Abdülmecid, Osmanlı'nın batılılaşma sürecinde önemli adımlar atmıştır. Batılılaşma ve hukuki reformlar, eğitim sistemindeki yenilikler, ordu modernizasyonu gibi birçok alanda köklü değişiklikler yapmıştır. Saltanatı boyunca Osmanlı'nın geleneksel yapısını değiştirerek, modern devlet yapısının temellerini atmıştır. I. Abdülaziz, Osmanlı İmparatorluğu'nun 32. padişahıdır ve 1861-1876 yılları arasında saltanat sürmüştür. I. Abdülaziz, Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşme çabalarını devam ettiren bir padişahtı ve batılılaşma yolundaki reformları ile dikkat çekmiştir. Ancak, bu dönemdeki reformlar ve dış sorunlar sonucu Osmanlı'nın zayıflamaya başladığı bir süreç başlamıştır. Saltanatı boyunca büyük devletlerle ilişkilerin değişmesi, iç isyanlar ve siyasi çalkantılar Osmanlı'yı zor bir döneme sokmuştur. V. Murat, Osmanlı İmparatorluğu'nun 34. padişahıdır. Ancak saltanatı sadece 93 gün sürmüştür. 1876 yılında tahta çıkmış, fakat saltanatının kısa süresi boyunca çeşitli sağlık sorunları ve psikolojik problemler nedeniyle etkin bir yönetim sergileyememiştir. V. Murat, psikolojik sorunlar nedeniyle saltanattan kısa bir süre sonra tahttan indirilmiş ve hayatının geri kalanını hapis ve gözetim altında geçirmiştir. 2. Abdülhamid, Osmanlı İmparatorluğu'nun 34. padişahıdır ve 1876-1909 yılları arasında tahta çıkmış, Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre tahtta kalan padişahlarından biridir. 2. Abdülhamid, Osmanlı'nın modernleşme, batılılaşma ve reform süreçlerini başlatan ancak aynı zamanda siyasi baskılar, iç ve dış isyanlar nedeniyle oldukça zor bir dönemi yönetmiştir. Kızıl Sultan olarak da bilinen 2. Abdülhamid, yönetimdeki otoriter tutumu ve reformlarıyla hem olumlu hem de olumsuz yönlerle hatırlanır. V. Mehmet, Mehmed Reşad adıyla da bilinir. Osmanlı İmparatorluğu'nun 35.
Padişahıdır. 1909-1918 yılları arasında tahta çıkmış olan V. Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde görev yapmış ve Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru tahtta bulunmuştur. V. Mehmet, tahta çıktığı dönemde zaten pek fazla siyasi güce sahip değildi. Çünkü Osmanlı'da gerçek yönetim, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin elindeydi. Bu durum, padişahın daha çok sembolik bir figür olmasına neden olmuştur. Altın Mehmet, Mehmet Vahdettin adıyla da bilinir. Osmanlı İmparatorluğu'nun 36. ve son padişahıdır. 1918-1922 yılları arasında tahta çıkmış olan 6. Mehmet, Osmanlı'nın son yıllarında tahtta bulunmuş ve imparatorluğun çöküş sürecinde önemli bir figür olmuştur. Tahta çıkışıyla birlikte Osmanlı İmparatorluğu, Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış ve siyasi olarak çözülme sürecine girmiştir. Altın Mehmet'in saltanatı, Osmanlı İmparatorluğu'nun sona erdiği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu döneme denk gelir.